Bypass ameliyatından korkmalı mıyız? Ee, öncelikle bypass ameliyatının ne olduğunu e, bilmemiz gerekiyor. Bypass ameliyatı bizim kabaca e, kalp atar damarlarındaki tıkanıklıklar neticesinde o darlık olan e, bölgeyi e, bacağımızdan aldığımız ya da meme damarı dediğimiz e, göğüsten aldığımız damarlarla atlayarak e, bypass ettiğimiz bir e, ameliyat. Yani darlığın ön tarafına e, oksijenlenmiş kanı götürmüş oluyoruz. Şurada belki e, daha güzel e, anlatabiliriz. Şimdi bu e, kalpten çıkan ana e, atar damar olan aort damarı. Bu da böyle kalbin üzerinde kırmızı kırmızı gördüklerimiz de kalp kasını e, besleyen atar damarlar. Diyelim ki şurada bir darlık oldu. Şurada bir darlık oldu. Bunun neticesinde e, kalbin şu bölgesine yeterince oksijenlenmiş kan gidemeyecek anlamına geliyor. Biz bu durumda ne yapıyoruz? Bu darlığın önüne e, oksijenlenmiş kan götürmeye çalışıyoruz. İşte e, bacaktan aldığımız damarla ya da bu meme damarı dediğimiz damarı getirip bu darlığın önüne bağladığımız zaman bu darlığı bypass etmiş oluyoruz. Bypass ameliyatı bundan kaynaklanıyor. Peki e, korkmalı mıyız bu ameliyattan? Elbette bir miktar e, insanız, doğal olarak korkacağız. E, fakat önemli olan e, bence bu darlığın burada kalması daha korkutucu bir şey. Çünkü bu darlığın neticesinde kalp beslenemediğinden dolayı e, kalp krizi geçirme ihtimalimiz, kalbin bir kısmının çalışamamasından dolayı da e, kalp yetersizliği e, oluşup sonunda tabii ki e, daha e, vahim durumlarla karşılaşabiliriz. Dolayısıyla burada bir e, karşılaştırma yapmamız gerekiyor. Eğer ki e, kalp damarlarımızda, kalp atar damarlarımızda bir e, darlık söz konusu ise onların elbette tedavisi, tedavi edilmesi gerekiyor. Dolayısıyla e, korkumuzun e, bize bir faydası olmayacak. Aksine e, cesaretli olup tedavimizi yaptırıp e, bu rahatsızlıktan kurtulmak ya da e, ileriye dönük kalp sağlığımızı e, korumak açısından e, ameliyat önerilmişse ameliyat, stent önerilmişse stent, bunları yaptırmamız gerekiyor.